Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli fiyat tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Bununla birlikte önümüzdeki günlerde bizleri neler bekleyebilir, yine bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak genel piyasadaki son duruma bir bakalım isterseniz. X R P'nin fiyatında son yirmi dört saat içinde yüzde üç nokta sıfır dokuzluk bir artış var. Son yedi güne baktığımızda yüzde yirmi bir nokta doksan bir, son otuz günde yüzde on bir nokta yetmiş dört artıda olduğunu görüyoruz. Özellikle son bir ayda artıda olan gerçekten çok az proje var. Bitcoin'e bile baktığımızda son otuz günde yüzde on kayba uğramış durumda. Bitcoin'in yüzde onluk kaybı burada altcoin'lerin pek çoğunda bazen yüzde yirmi, bazen yüzde yirmi beş, bazılarında yüzde otuz, yüzde kırk seviyelerinde etkiler yaratabiliyor. Ama X R P'nin bu geri çekilmeler esnasında güçlü duruşu yatırımcılarına çok daha az seviyede, çok daha minimum seviyede zarar etmesine yol açtı ve şu an itibariyle de aslında baktığımızda pi-, e, piyasadaki pek çok projeden çok daha güçlü, çok daha iyi bir performans sergilemiş durumda. Şöyle genel kripto piyasasına baktığımızda özellikle en çok arananlar listesinde tabii ki Trump coinleri var. Dün geceki saldırıda, e, Trump'ın, e, güçlü duruşu burada Trump coinlerini olumlu bir şekilde etkilemiş oldu. Ne yazık ki, e, kötü bir saldırıya uğradı ve bu saldırı sonrasında da orada sonrasında çıkıp elini yumruğunu sıkıp böyle güçlü bir duruş sergilemesi yatırımcı tarafında hem de Amerika tarafında aslında baktığımızda fazlasıyla destek buldu diyebiliriz. Kripto piyasasına baktığımızda Bitcoin'de son yirmi dört saat içerisinde yüzde iki nokta elli ikilik bir artış var. Ethereum yüzde bir nokta on sekiz, Solana yüzde üç yetmiş altı, onun dışında Ripple X R P yüzde üç nokta sıfır dokuz, Dogecoin yüzde üç, yine biraz daha aşağılarda Near yüzde dört nokta doksan yedi, I C P yüzde yedi seksen altı, e, Aptos yüzde yedi nokta on bir. Bugün yine güzel bir performans sergilediğini görüyoruz Aptos'un. Onun dışında biraz daha aşağılara baktığımızda yüzde altılar, yüzde sekizler var. E, Dogwifhat yine meme coinler açısından iyi bir performans sergilemiş, yüzde yedi nokta altmış yedi. Genel piyasada da durumlar bu şekilde. Şimdi dilerseniz X R P ile ilgili haberlerimize geçelim. İlk olarak e, coinfinance nokta com'un haberinden başlayalım. X R P coin'in iki yüz elli dolara giden yolu, analistten çılgın tahmin işte o tarihler denmiş. X R P coin'in fiyatı son yıllarda düşüş yaşamış olsa da bir analist bu varlığın büyük bir potansiyele sahip olabileceğini tahmin ediyor. X R P coin'in fiyatı son yıllarda düşüş yaşamış olsa da bir kripto analisti bu dijital varlığın büyük bir yukarı yönlü potansiyele sahip olabileceğini tahmin ediyor. The Great Matsby on bir Temmuz'da yaptığı bir gön-, X gönderisinde teknik göstergeler ve tarihsel performanslara dayanarak X R P'nin önümüzdeki birkaç yıl içinde iki yüz elli dolar seviyesine ulaşabileceği bir ralliye hazır olduğunu ifade etti.
Analize göre X R P tarihindeki en sıkı aylık Bollinger Band, e, sıkışmalarından biri yaşanıyor. Bu da olumlu piyasa duygularına işaret ediyor. Bollinger Band sıkışması genellikle büyük fiyat hareketlerinden önce görülen düşük volatilite dönemlerini gösteren bir teknik gösterge olarak potansiyel bir kırılma olasılığını da, e, daha da destekliyor denmiş. Tarihsel olarak X R P'deki bu tür sıkışmalar dramatik fiyat artışlarına yol açmış ve gelecekteki bir dalgalanma tahminine ağırlık katmıştır. Sonuncusu yüzde altmış binlik bir büyümeyle sonuçlandı denmiş. Analist X R P tarihindeki ve şu anda tüm kriptodaki en sıkı aylık Bollinger Band sıkışmalarından birine sahip. En son bu şekilde sıkıştığında yüzde altmış bin artış gösterdi şeklinde belirtmiş. Analist bu modelin tekrarlanması halinde yüzde altmış binlik bir büyümenin X R P'yi iki bin yirmi sekiz yılına kadar iki yüz elli dolarlık bir değerlemeye ulaştırabileceğini belirtti. Analizde uzman yeşil açı olarak adlandırdığı ve tarihsel olarak X R P için sıfır nokta dört dolar civarında hem önemli bir destek hem de direnç seviyesi olarak hizmet eden bir grafik paylaştı. Tarihsel olarak X R P'nin fiyatının vurgulanan yeşil açıyla eğilim etkileşime girdiği ve bunun bir destek ve direnç seviyesi olarak önemini peki, pekiştirdiği durumlar olmuştur denmiş. Ee, burada özellikle sanırım üç buçuk dolar bantları veya iki dolar bantları da önemli bir direnç olarak gözüküyor. Şöyle haberin devamına da bakalım. Ee, iki bin yirmi sekize kadar iki yüz elli dolarlık bir X R P mi? Yani yüzde altmış binlik bir X R P. Geçmişte de çok önemli bir destek ve direnç açısı olan vurgulanan bu yeşil açının matematiğiyle aynı hizada, bunun imkansız olmadığının kanıtı şeklinde belirtti uzman. Özellikle iki yüz elli dolara ulaşmanın yolu yukarı doğru hareketin birkaç aşamasını içeriyor. Bu da yolculuğun hem hızlı kazançlar hem de konsolidasyon dönemleriyle olabileceğini gösteriyor. Özellikle yeşil açı X R P'nin fiyatını iki yüz elli dolarlık hedefe doğru yönlendirebilecek kritik bir seviye olarak vurgulanıyor. X R P'nin iki yüz elli dolara ulaşmasının anlamı. Gerçekten de X R P iki yüz elli dolar değerine ulaşırsa bu yaklaşık on dört trilyon dolarlık devasa bir piyasa değerine karşılık gelecektir. Bunu perspektife oturtmak gerekirse diğer varlıkların minimum büyüme yaşadığı varsayıldığında bu rakam X R P'yi hem kripto hem de geleneksel finans alanlarındaki mevcut değerlemelere göre en değerli varlık haline getirecektir. Şu anda X R P sıfır virgül kırk dört doların üzerinde işlem görüyor ve son birkaç aydır nispeten istikrarlı hareketlerin görüldüğü bir aralıkta konsolide oluyor. Grafikten de anlaşılacağı üzere bu konsolidasyon aşaması önemli bir kırılmanın habercisi olabilir denmiş ki X R P'nin şu anda, e, sıfır elli üç dolarların da üzerinde yer aldığını belirtmek lazım.
The Great Matsby'nin e, X R P'nin iki bin yirmi sekiz yılına kadar iki yüz elli dolara ulaşacağı tahmini şüphesiz iddialı olsa da bazı temel unsurlar muhtemelen bir fiyat kırılmasını teşvik edecektir. Örneğin Ripple ve Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu davasının blok zinciri firması lehine sonuçlanması önemli bir fiyat artışına, varlık fiyat, e, artışına yol açabilir denmiş. Aynı zamanda sınır ötesi ödemeleri desteklemek için Ripple'ın temel teknolojisinin kullanılmaya devam edilmesi X R P'ye daha fazla fayda sağlayabilir. Haber yazıldığı sırada X R P günlük yüzde beşin üzerinde kazançla sıfır nokta kırk altı dolardan işlem görüyor. Haftalık grafikte token yüzde on birin üzerinde artış gösterdi denmiş. Şu anda altcoin kısa vadeli yükseliş ivmesi gösteriyor. Bir sonraki önemli hedefler sıfır nokta elli dolar sınırını aşmak ve ardından bir doları hedeflemektir. Bu kilometre taşları muhtemelen başka bir rekor yüksekliğe sahip olmanın kapısını açacakları için izlemeye değer olacaktır denmiş. sıfır ellinin de şu anda kırıldığını görüyoruz. Ee, şimdi şurada baktığımızda X R P için iki yüz elli dolarlık fiyat tahmini gerçekten çok büyük bir fiyat tahmini. Şu an itibariyle piyasaya baktığımızda toplam kripto piyasasının iki nokta iki trilyon seviyelerinde bir değere sahip olduğunu görüyoruz ve burada bahsedilene göre eğer X R P iki yüz elli dolara ulaşırsa bu on dört trilyon dolarlık devasa bir piyasa değerine, e, karşılık gelecekmiş. Yani arada neredeyse yedi katlık bir fark var. Tüm kriptoyu topluyorsunuz, Bitcoin, Ethereum ve diğer tüm, e, altcoin'leri topluyorsunuz ve iki nokta iki trilyon dolar ediyor. Burada X R P'nin tek başına on dört trilyon dolarlık bir değere ulaşması bekleniyor analist tarafından. Tabii ki bunun sadece bir tahmin olduğunu belirtmek lazım. Bazılarının farklı tahminleri oluyor. İşte on dolar, beş dolar, iki dolar, bir dolar gibi tahminler oluyor. Burada da iki yüz elli dolarlık bir fiyat tahmini görüyoruz. Bazılarının tam aksine aslında X R P'nin çok daha aşağı seviyeleri görebileceğine inandığına dair tahminler var. Bu kripto piyasasında herkesin farklı tahmini olduğunu belirtebiliriz. Ee, ama buradaki analistin tahmine göre de iki yüz elli dolarlık bir seviye, e, yakın olabilir denmiş. iki yüz, iki bin yirmi sekiz yılına kadar iki yüz elli dolara ulaşabileceğini tahmin etmiş. Bakalım ilerleyen süreçte hep birlikte göreceğiz. Burada tabii ki kısa vadeli baktığımızda özellikle X R P için dava, S E C ve Ripple arasındaki dava fazlasıyla önemli olacak. Bu davadan çıkacak olan karara göre de aslında Ripple'ın geleceği biraz daha belli olacak gibi gözüküyor. X R P tarafında biraz baskılı bir ilerleyiş gördük geçtiğimiz aylarda dava sebebiyle ve bu davanın artık çözülmesi, sonuca erdirilmesi, e, X R P'nin çok daha rahat bir şekilde hareket etmesine yol açacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.